Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda Poyraz var. Ve şu an VIP serverdayız. Benim VIP serverımdayız. Değil mi Poyraz?
Evet.
Hoş geldin bu arada.
Kimse inanmayacak büyük ihtimalle.
Evet. Hatta size göstereyim arkadaşlar. Assassin modu alabiliyorum. Lobiyi alabiliyorum. 1v1 alabiliyorum yani. Gördüğünüz gibi benim serverım. Ve Poyraz Şerif.
Uzaklaş da vs atalım.
Gitti bile. <laughs> Özür dilerim. Arkadaşlar.
Abi fırlattım.
Evet. Bu video bu arada 20 dakika olacak ha. Yani bayağı vs atacağız. Bu arada arkadaşlar, yarın da Murder Mystery videosu atmamı istiyorsanız, burada keltoş gözüküyorum hala. Yarın da video atacağım bu VIP serverda. Yarın da Murder Mystery atacağım. Değil mi Poyraz? Eğlenceli çünkü.
Allah rızası için bu emekler yemek gibi oluyor yani. O yemek yapmasına kadar olursa bu emekler de yemek oluyor yani.
Bir saniye ama. Ha tamam. Poyraz, sen katil olacaksın, ben şerif olacağım şimdi. Tamam mı?
Ciddi.
Evet, bak orada üstte yazıyor. Poyraz katil. Sen beni yenebilecek misin?
Ya.
Arkadaşlar, Poyraz ağlatacağım. İzleyeceksiniz size. Poyraz eskiden burada altın da toplanıyordu ama artık yok. Bu arada Poyraz da yine üstüne yine karakter yaptı. 5 Robux'a. Evet. Gel bakalım. Tamam. Yerimizi göstermeyeceğim. Ben Poyraz'ın ekranını görmeyeceğim.
Evet, görmüyor benim ekranımı.
Ama görmemek.
Kesinlikle modemi söküp başka bir yere koymam lazım.
Anladım. Biraz orada gördüm. <laughs> Gördüm. Arkadaşlar, ben o yüzden şöyle şuraya bir geçeyim. Yok, seni görmedim. <laughs> Bayağı iyi vurdum. Bu arada Poyraz rahat. Şimdi Poyraz'da şerifim. Poyraz rahatlıkla beni vuracak. Eminim. Ben bıçak atamadığım için. Hayır. Hayır.
Dur dur.
Arkadaşlar, Poyraz şu an otoklik açıyor.
Otoklik açmıyor ama.
Ne yapacağım?
Ekranı indireceğim. Ekran nereye gelmiyor?
Yok. Çıkacak mı? Yenile yenile.
Yok.
Yenile. Niye yeniledin ki?
Ateş edip ben seni vurdum da ölmedim.
Ha. Gel şuradan.
Bir de ben de ateş etmiyordu.
Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Poyraz. Heh, tamam. Ben katilim.
Ben de ateş etmiyor gibi gördüm de o yüzden bir şey yaptım.
Sen katilsin. Ben de şerif.
Ben sana hiç Modemime bakacaksın diye de.
Ben şarja takacağım şimdi arkadaşlar. Şu an ben şarja takıyorum. Siz duyuyorsunuzdur sesi. Şu an biraz sesim az gelebilir. Şimdi el başlayacak arkadaşlar. Şimdi Poyraz'ı ben yine ağlatacağım tabii ki de. Biraz kapatsak.
Daha çok olmuyor.
Kapattım mı? Tamam. Şuradan bir şarja takayım. Gördüğünüz gibi şu an murder'ım. Aha gel bakayım buraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Direkt böyle olmasını hiç beklemiyorum.
<laughs> Adam. Bir beklesene. Ben bir şarja takayım şunu. Ana, ana. Arkadaşlar şu an beni vuracak bu arada. Hadi bakalım. Hadi tut. İşte bu.
Telefondan daha kolay.
Evet. Yo bu da bazen bıçak atmıyor ki.
Allah'ını seviyorsan. Tabletten, telefondan daha kolay.
Poyraz katil.
Kendim avantaj veririm.
Ver. Nasıl olacak o?
Ha? Sen biliyorsun.
Bir saniye. Poyraz'ı bekliyoruz. Bir şey yapıyormuş. Su içmeye gitti.
Geldim kardeşim.
HGG. Hadi bakalım. Ne oldu? Şerif katil. Hazır mısın?
Bir saniye kanka. Hazır. Bir saniye. Hazır değilim. Okey. Kendim toparlıyorum. Hazır.
Aa, vuramadım. Bu arada E ile bıçak atabiliyorsun.
Gerçekten?
Evet.
Aa. Lan.
Lan vuramadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada Musa seni öldürebilir.
Vallahi önümü göremiyorum. Aa, önümü göremiyorum bir saniye.
Anam. Şurada dur. Sen orada mısın?
Lan Allah'ını seviyorsan bakma bak ekranıma.
Anam. Seni keklik gibi avlayacağım. Anam. Vuramıyorum. Vallahi vurmadı. Anne. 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 Poyraz, mouse'u kaç kere basıyorsun kardeşim?
Kardeşim sonsuza dek.
Oğlum ben de bir vuramadım. Aha öldüm. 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 Öldüm.
Abi ekranım dönmüyor ki beni. Delireceğim. Dur bir saniye. Bir saniye. Neyse atmayalım bir saniye. Bir şunu düzelteyim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ha.
Lan vuramadım be. Yeter.
Bak. Ya vallahi de yaklaştım.
Ve
<laughs> Allah. O mouse sesi de gelmiyor ki. Vallahi arkadaşlar mouse sesi de gelmiyor. Ben hemen şunu bir daha değiştireyim. Biraz.
Nikilis kim lan?
Nikilis oyunun yapımcısı kanka.
Tövbe tövbe, aklıma başka bir şey geldi.
Tövbe. Şimdi söyleme şunu. Küçükler izliyor kanka bunu.
Çocuklar. Hayır, bu bir şey tabii biz de çocuğuz. Şimdi daha 18'imizde
18'e basınca mı sucuktan çıkıyoruz?
Evet Tuna, 18'e basınca sucuktan çıkıyoruz, kangal sucuğa geçiyoruz.
O zaman gidip 18'e Tamam, boş boş konuşmuyorum. Yoksa
Bilmiyorum. Moderatörün olarak benim demesim geliyor bazen diyor.
sana moderatörü kim verdi moderatörü?
Sen.
Sen bu arada senin...
Abi.
Hadi bakalım. Kesinlikle Poyraz'ın ekranına bakmamaya çalışıyorum ama.
Kesinlikle bakmamaya çalışıyor. Aa Tuna, ne yapıyorsun orada?
Lan sen beni mi gördün? Anam, anam, anam. Anam yeminler. Anam vuracak yani. Vuracak. Yes. Yes. <laughs> Yes. Devam için 5 like. 5 like dedim. Poyraz yenilecek. Yeniliyorsun kardeşim. Poyraz. Burası olsun mu? Tamam, banka. Bugün Poyraz'ın istediği haritaları seçiyoruz. Tamam mı Poyraz? Sen söyle. Ben seçeyim. Hadi bakalım. Ne oldu? Arkadaşlar siz de bir like atın. Hemen öyle geçiyoruz. Ve geçtik. Biraz murder'sın. Hadi bakalım.
Benim ekran bazen böyle değişik bir şeyler oluyor.
Biraz sesli konuş. Duyulmuyor sesin. Gelme. Ya. Bu ne ya? Deli ya çak. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi değiştireyim ben. Ya yanlışlıkla yine ben şerif kendimi yaptım. Saniye hayır. Biraz yine katil olarak oynayacaksın. Yanlışlıkla yaptım. Bir şey olur mu?
Hı.
Ya da 1v1 olmayalım. Şansımıza gelsin, tamam mı? Hemen ele geçelim. Arkadaşlar el bitti. Yanlışlıkla videoyu başlatmayı unutmuşuz. El bitti. Yeni elde görüşürüz. Hadi bakalım. Şerif.
Burada.
Bu arada arkadaşlar 1v1 modesini kapattık. Şansa gelsin. Harita da şansa geldi.
Aa, katil palyaço var burada. Kız.
Kız mı?
Erkekmiş lan bu. Arkasında.
Tamam.
Lan arkasında anakonda mı var lan?
Hadi gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başlasın vs. Çık çık. Biraz oradan çıktığın an ölürsün. Oradan
Oradan çıkacağımı kim söyledi?
İşte oradan çıkarsan direkt ölürsün. Aynen. Lan! Yanlışlıkla ateş ettim. Abi yeminle. Silahım bozuk benim ya. Dur dur.
Tuna ne yapıyor lan orada?
Dur.
Aa. İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ya abi benim silahım bozuk. Silahım bozuk değilse ben bir şey bilmiyorum. Ölecekti. Öldürecek abi. Ya yeter ya. Bir murder verdi, öldüreyim şunu ya. Bilgisayardan oynuyor çocuk. Benim silahım bozuk. Pınar silahın varsa bana atsana trade.
Lan 350 levellik adamı telefonda havada vurdu. Murder'dı.
O da
Tam dibime girmişti, havada vurdum adamı.
tam ama <laughs> dibine girdi, havada vurmadı arkadaşlar. Şey yaptı. Ama adam geliyordu bizim üstümüze zaten. Biz de tam diye para
Bu böyle arkama geçti. Geçmişti.
ölürse silah alırım diye. Tam diye bir vurdu arkadaşlar.
Havada vurdum.
Bu arada arkadaşlar Poyraz'ın telefondan oynamasını istiyorsanız 15 like.
Baksana. Video başla.
Başlıyorum. Hadi bakalım katil miyiz, şerif miyiz? Murder. Şimdi bitirdim oğlum seni.
Gel.
Ekranına bakmıyorum arkadaşlar şu an. Lan.
Allah Allah, Tuna kesinlikle benim şeyime bakmıyor.
Neye? Gel bakayım buraya. Para ver. Geçmek için para vereceksin.
Ne?
Geçmek için buradan para vereceksin. Buradan vuramazsın.
Geçeceğimi kim söyledi?
Buradan vuramazsın. Buradan vuramazsın. Buradan vuramazsın. Vuramaz ki. Aha.
Belki ben.
Şimdi bitirdim seni. Tamam.
Abi zıplayamadım.
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu lan?
Tuna sana bir espri yaparım var ya, geleceğinden sola.
Yap bakayım. Yap bakayım. <laughs>
Çam ağacının şurasında dur.
Tamam.
Beni görecek şekilde dur şöyle.
Tamam.
Tamam.
Seni şu an görüyoruz.
Tamam, görüyor musun?
Bakın dur dur. Tam. Tam böyle. Tam. Görüyorum.
Tamam. Tuna.
Ha.
Geleceğim yıldız gibi.
Çok komik. Neyse. Hadi diğer ele.
Aklıma bir tane daha.
Sen dur dur. Ya yine mi murder oldum?
Aklıma bir tane daha espri geldi de onu yaparsam kesinlikle beni öldürürsün.
Buradan para almak için silahını bırak. Anam anam anam.
Allah Allah, bırakacağımı kim söyledi? Bakma lan ekranıma.
Lan sen de benimkine bak. Gel gel. Anam. Allah. Hayalimdeki gibi çıktı.
Son bir şey değil mi? Salladım, saçımdan göremiyordum, salladım tuttum.
Ya abi ya ben bu oyunu sevmiyorum işte. Oyun, arkadaşlar aslında benim ana hesabımda 230 240 levelim ama.
Evet, 240 level de. Onu da havada
Bir aydır oynamıyorum. Bir aydır oynamıyorum.
Evet Tuna, daha dün çektik video.
Onu yapmadım ama. Onu atmadım.
Kaç gündür Murder Mystery oynuyoruz Allah'ını seversen. Ama benim kamera var ya. Ah, şunu götürürsen de ya ben bunu var ya. Kardeşim gelsin espri yapayım.
Yap.
Gel.
Yap. El başladı.
Abi başladı.
Hadi şerif ver, şerif ver. Ah sonunda. Şu an gerçekten bakmıyorum bu arada. Vallahi şu an bakmıyorum arkadaşlar.
Lan modemimi görüyorsun orada.
Vallahi bakmıyorum.
Neyse ben bir şey demek istemiyorum. Bir saniye. Benim gene ekranım gitti. Tamam.
Şimdi arkadaşlar onu vuramazsam ne olayım ben? YouTube'u bırakıyorum. Vuramazsam YouTube'u bırakacağım.
Cidden.
Hayır.
Bütün yeteneğimi konuşturacağım. Hadi be. YouTube'u bırakma. Gel.
<laughs> Hayır oyna oyna.
Bırakacağım mı bırakmayacağım ona göre oynayacağım.
Bırakacağım.
O zaman oğlum,
Dur bırak. Tamam bekle bırakacağım. Bırakacağım bak. Bırakırım.
Bırak bana ne, Allah Allah. Benimle şey geçiyorsun.
Oğlum benim silahım bozuk. Arkadaşlar YT'yi bırakıyorum.
Bırakma oğlum oğlum.
Bırakmayacağım tabii ki. Şaka yaptım.
Aa, gel sana espri yapayım.
Yap.
Kanka gel.
Ne oluyor lan?
Tamam bak şu kuru kafanın yanında dur.
Durdum.
Hayır bak şöyle dur ama. Bak. Bekle. Bir saniye benim kameram Ha.
Sen birazcık bağırsana, sesin fazla gelmiyor.
Böyle dur kanka.
Tamam.
Dur benim gibi. Böyle.
Çık.
Ha. Şimdi hem kendini hem de kafayı gör.
Tamam.
Görebiliyor musun hem kendini hem kafayı?
Evet.
Ha. Bir dere bir kemik kalmışsın kanka.
Ya sus ya.
<laughs>
Yapacağın espriyi ben. Hadi Şerif ver. Yes.
Aa, lan bir tane daha espri geldi aklıma.
Hayır yapma.
Gel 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 hadi hadi. Hadi.
Sus ya, espriden
Hadi bu son, hadi bu son.
Seni vuracağım bu sefer.
Benim gene kameram bozuldu ha.
Kamera araba istemiyor. Anam. Bir dakika.
Kameraman mamam.
Uf, çok iyi vurdum.
Ama bak ama iyi vurdu.
Çok iyi vurdum.
Hadi.
Vallahi çok iyi vurdum. Dan diye şuraya bir dokundum. Çok iyi vurdum. <laughs> Poyraz bile korktu. Dan diye bir vurdum.
Tuna gel. Gel söyleyeceğim.
Söyle.
Tuna.
Neredesin?
Bak buradayım. Bak. Beni görebiliyor musun?
Ha.
Geç önüme.
Tamam geçtim.
Tuna öyle değil. Birazcık uzaklaş. <laughs> Tuna seni bekleye bekleye ağaç oldu.
<laughs>
Gel bir tane daha yapayım.
Ay yeter ya.
Şu odunun yanına geç.
Tamam geçtim.
Tuna çok odun kafalısın.
Bu olmadı.
Evet bu oldu. Bakayım daha var mı etrafta? Daha bulamadım lan. Bütün esprilerimi yaptım burada esprilerimi.
Yes. Yes sir. Yes sir. Vuracağım.
Aa, bir tane daha buldum. Bir de bir kemik esprisi aslında bunları getiriyormuş bak. Bekle bekle bir de bir kemik kalmışlar. Sapsarı olmuşlar.
Vay çok akıllısın kanka. Poyraz oradan geçme.
Neden?
Ana. O yüzden. Ya. Ya.
Var ben seni vurdum.
Böyle oyun mu var ya aga?
Abi çok değişik şeyler oluyor.
Ya git ya. Yeter abi, çocuk bıçaklatmıyor ki.
Aa çok kolay vallahi Allah. Acaba neden 287 milyon yıldır bu şey oynuyorum?
Murder Mystery.
Yok lan o kadar değil.
Ne?
Bakın yok. Aa Tuna.
Ne? Ne?
Neyse.
Söyle yap yap yap.
Yok. Ay, yapmayayım değil mi onu?
Yapma yapma.
Bence de.
Ama bu videoya 15 like gelirse yap.
Lan. Lan Alicin'i buldum kanka, Alicin. Cin Ali.
Tövbe. Bakayım. Ya sonunda murder.
Ben oynamak istemiyorum ya.
Gel bakalım.
Tuna info ver bak. Bu taraftan mı geleceksin, bu taraftan mı?
Bakayım sen neredesin? Ben şu taraf önünden geleceğim. Ananı. Hayır. Al şunu. <laughs> Ama sen de çık karşıma. Bak şunu. Hediye verdim sana. <laughs> Sana hediye verdim. Hediye verdim bu arada arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyorsun? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada bu son el olacak bu arada.
34 level olmuş. 34 leveldim. Ne alaka?
Arkadaşlar bu son el.
Ben sana hediye yaptım kardeşim bak.
Aa.
İçinden bok da çıkabilir bilemiyorum da. Kaka.
Sus.
Herkes kaka diyor.
Sus.
Ne? Aa cik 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 cik.
Cik cik mi?
Ben Cinali'nin yanına gideceğim.
Otur.
Cinali, Cinali.
Sus. Sus.
Ona ne var? Aa, Cinali etrafı buz yapmış.
Buz ayakkabısı satıyorum. Alacak var mı?
Aa, info vermişler de bir tanesinde.
Söyleme. Murder yine.
Oynamıyorum ya.
Gel bakalım. Anam.
Abi bak önümde çıktı ama bak neyse önümde çıkmadı.
<laughs> Gel.
Oynamıyorum ya.
Tam bir el daha hadi. Hadi bir el daha hadi hadi. 20 dakika oldu ama bir el daha atalım. Hemen öbür ele geçelim. Evet öbür eldeyim ve şerifim. Vay. Ya ben
Ay hemen saklanmam lazım.
saklanma bence.
Şimdi sen oradan gelip beni görmeyi mi düşünüyorsun? Tabii ki de oradasın. Oo, önündeymiş.
Ana atamadım. Gelsene yer mi?
Dur kameram bozuldu.
Aa bak nereye bıçak atıyordu. Allah. Ah vuramadım.
Ya ama yeter ha.
Ya ben nasıl vuramıyorum abi bu çocuğu? Lan silah bozuk. Yeminle silah bozuk. Aa vuramadı. Neydi ama? Vuramıyor.
Bir el daha.
Bilerek dümdüz.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.